Hazreti İbrahim aleyhisselam, babasına ve kavmine demişti ki: Yaratan hariç, sizin Allah'tan başka ibadet ettiklerinizden uzağım.
Beni
Çünkü beni doğru yola iletecek olan O'dur. Bu sözü ardından gelecek olanlara bir miras olarak bıraktı. Zuhruf suresi yirmi altı ila yirmi sekiz Ayetleri. Hazreti İbrahim aleyhisselam, bu sözleri asıl manasında kullanarak, şirkten uzaklaşıp, ortağı bulunmayan ve tek olan Allah'a Celle celalühü ya katıksız olarak kulluk etmeyi kastetmiştir. Hangi insan bu kelimeyi ihlaslı olarak söylemezse yalan söylemiş, ihlası reddederek şirki kabul etmiş olur. Fethul Mecid Ala Şerhu Kitabi't Tevhid.